Selamlar dostlarım. Yepyeni bir kayıtla daha sizlerle beraberiz. Kral 198 isimli oyuncunun LATT-STRF 120 yeni, şöyle göstereyim sizlere. 9 seviye STRV'den bozma avcısıyla olan maçını izleyeceğiz. Çok sağlam bir hasar atmış. Ben de sizlere ulaştırayım istedim. Donanım olarak sürgü dönüş mekanizması ve havalandırma kullanıyor. Maç başında buradaki bu ağaçlık bölgeye girdi. Bu arada Redshire haritasındayız. 8 ve 9 seviyelerin olduğu bir maç izliyoruz arkadaşlar. İlk atışında T44'e 393 vurarak maça başlıyor. Buradan açılacak olan tankları bekliyor. Prototipo açıldı fakat görüş sağlayamadı. Karşı tarafa bakmaya devam ediyor. Bir Maushen geçiyor. Bakalım görüş sağlayabilecek mi? Güzel bir atışla 497 rollüyor. İnce bir görüşü daha vardı. 347 daha vurdu. Bir 420'de E75'e vuruyor. Yalnız tankın isabeti STRV grubu gibi gayet isabetli gözüküyor arkadaşlar. Prototipo 6'ya da güzel bir atış. Prototipo ilerliyor. Maçın ikinci dakikası dolarken 2092 hasara ulaşıyor. Bir ince görüşü daha var. Fakat bu atış girdi mi girmedi mi tam emin olamadık. Bu arada takımı hızla eriyor. 3-0'a geldi maç. Can puanında da 5000 kadar gerideler. Anladığım kadarıyla gizlenmesi de oldukça iyi olan bir tank. T44'e de şöyle koşu yoluna doğru güzel bir atış yapıyor. Şarmil'i gördü. 418'i saplıyor. Spot yedi. Kaçmaya çalışıyor.
Bu tankla ilgili çok bir bilgim yok arkadaşlar. Hani kuşatma kipinden kaç saniyede çıkıyor bilmiyorum. Ahkam kesmiş olmayayım ama muhtemelen 2 saniyedir diye tahmin ediyorum. 2 veya 2,5 saniye civarıdır. Karşıdan açılan tanklara atışlarına devam ediyor. 3200 hasara geldi. Bu atışı toprağa gitti. Tam görmeye çalışıyor alt plakasını. Güzel bir atış. 410 vuruyor. E75'i. Bir 399 daha vuruyor. Bu atış da girmiş olabilir, emin değiliz. Muhtemelen girmiş, canı azalmış çünkü. Bu atış paletinde kalıyor. Alt plakasına tam nişan aldı. Ve E75'i de garaja gönderip 4400 hasara ulaşıyor arkadaşlar. Bekleyişi sürüyor. T44 açıldı. Bu arada şıpıdık açılıyor. Şıpıdık açılır açılmaz köy sandığına doğru yola çıkıyor. Standart B'ye gene güzel bir atış. O da amor ekiyor. Açılan eşek cennetini boyluyor derler ya, o hesap. Hemen garaja gidiyor. Bu arada ince bir ping var sanırım dostumuzda. Bu atış girdi mi girmedi mi ne oldu göremedim işin açığı. T44'e doğru bakıyor. Rakip hep karşı tarafta arkadaşlar bu arada. Prototipi açılıyor. O da garaja gidiyor. Kral kardeşimiz takımını oyunda tutmaya devam ediyor. Oyun 9-8 can puanlarında eşitliği sağladılar. Yaklaşık 9 dakikalık bir süreleri var. 5417 hasar 3 kile ulaştı. Yavaş yavaş ön hatta doğru yaklaşmak istiyor.
Bu arada dostlarım şunu hatırlatayım. Olabildiğince kayıtları kameralı alacağım artık. Kameralı kayıt yapacağım. Bu arada KPZ'yi görüyor. Paletli vurdu. Spot da yemedi. KPZ tekrar spotlanıyor. Bir 434 daha vuruyor. 8 canı kaldı. Bakalım çekebilecek mi? Kayıtları kameralı almaya çalışacağım. Belli bir süre canlı yayın açmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Yani nedenini şöyle açıklayayım. Özellikle canlı yayınlarda saçma salak yorumlar yapan bazı tipler benim sadık izleyici kitlemi rahatsız etmiş. Hatta bir iki yorum geldi böyle. Kardeşim canlı yayını artık izlemiyorum. Bu salak salak yorum yapan adamlar var. Canım sıkılıyor, moralim bozuluyor diye. Hani ben çok sallamıyorum ama bazı arkadaşlarımın gerçekten canı sıkılmış. Belli bir süre yayın açmayı düşünmüyorum, haberiniz olsun. Yine videolarla sizlerle beraber olacağız. Klan Savaşı videolarını normal kayıt alarak video olarak izleteceğim size. Bir aksilik olmazsa. VTA UFO açtı bu arada. Hemen önünde bir paletli vuruyor. Fakat spot yedi. Oyun 10'a 11 arkadaşlar. 1000 can puanı gerideler. Dostumuz 6689 hasar. 4 kill'de. Bakalım buradan maçı kazanmayı başarabilecekler mi? 11-11'i yakaladılar. Leopard'ı görmeye çalışıyor. PTA Leopard.
Buradan çıkar mı diye bir bekliyor böyle. Pusuya yatmış engerek yılanı gibi. Görüşü sağladı fakat vuramıyor. Spot da yedi. Bunun kuşatma kipi 2 saniyeden daha kısa anladığım kadarıyla arkadaşlar. Sanki böyle 1,5 saniye civarı diye düşünüyorum. Çünkü çok hızlı kuşatma kipinden çıkıyor gibi geldi bana. Tankı incelemedim. Kutulardan bu tankın geleceğiyle alakalı haberim yoktu işin açığı. Yani bunun istihbaratını alamamıştım. Ben de sizle beraber izliyorum ilk kez. Oyun 12'ye 11 bu arada. Dostumuz pozisyon değiştiriyor. Sol kale tarafına doğru geldi. Tepede VT off spotlandı. Bakalım görüşü var mı? Fakat aklında bir şey var, onu yapmaya çalışıyor anladığım kadarıyla. Sol tarafa doğru dönecek. Tepe tarafı görmeye çalışacak diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Spot diyor. Kendini buradaki kayanın yanına attı. Son artık 3,5 dakikaya doğru girilirken karşıda 4 tank var. Bu arada bir tane leopard vuruyor ve RT 914 vuruyor arkadaşlar. Atışında delmeyi başardı kardeşimizi. Ve bir anda canı 192'ye kadar düştü. Canının %90'ını kaybetti diyebiliriz. Bu çok kötü oldu kardeşimiz için. VT Auf da Leopard'ı öldürüyor. Karşıda bir Kilana, bir RT, bir de VT Auf kaldı. Bakalım kardeşimiz Kral 198 ne yapabilecek?
Bir atış yapıyor VT Alfa fakat spot yiyince hemen geri düştü. Arti'den kurtulmaya çalışıyordu. Arti bu arada çok önemli bir iş yapıyor. VT Alfa garaja gönderiyor. Şimdi Kilana ve Su 14 2 ile baş başa kaldı. Fakat Kilana uzun süredir ortalarda yok arkadaşlar. 3 kill çekmiş. Son 2 dakika kardeşimiz yarınlar yokmuş gibi karşı kepe doğru gidiyor. Önce Arti'yi kesecek anladığım kadarıyla. Arti'yi açmayı başardı. Görüşü var. Hemen tek de atışını yapıp bitiriyor. 5 kill 7500 hasar. Kilana'nın ben AFK kalmış olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Uzun süredir ortada yok. Şöyle bir tık hızlandırayım. Şöyle normal hıza dönelim. Ben Kilana'nın AFK kaldığını düşünüyorum. Bakalım Kilana'yı da bulabilecek mi? Son 17 saniyesi. Fakat Kilana'dan eser yok arkadaşlar. Arıyor ama ne yazık ki Kilana'yı bulamadı. Sanıyorum maç bu şekilde sonuçlanacak. Ve maç berabere bitiyor. Yeni tankı da görmüş olduk bu arada. LATT-STRF 120 isimli tankı. Hemen şöyle savaş sonuçlarına bir bakalım arkadaşlar. Maşallah madalyası geliyor. Yüksek kalibre ve müttefik madalyaları almış. 8889 hasar. Maç içinde 7500 küsür görünüyordu. Muhtemelen 3 veya 4 tane atışı daha girmiş. 5 kill 907 baz deneyimi aldı. 31 atışın 25 isabetli, 24'ü doğrudan delmiş arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım lütfen. Videolarımıza like atalım. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.